Baba bak.
Tabii. Evet başkanım. Bugün Dikmen Yaylası'nda bir hamsi festivalimiz vardı. Biliyorsunuz deprem dolayısıyla bazı bölümleri iptal edildi ve bugün siz de geldiniz, vatandaşlar da geldi. Ne diyeceksiniz efendim?
Dikmen Mahalle Muhtarımız Menderes Bey'in davetiyle biz de Hamsi Festivali dolayısıyla buradayız. Bu tip organizasyonların güzelliği işte birlik beraberliği ve kaynaşmanın bol olduğu günlerdir. Ben bu organizasyonu gerçekleştiren muhtarımıza bu vesileyle teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bizler için de vatandaşlarımızla birlikte olmak, hasbihal etmek için bugünlerin bizim için de önemli yeri var. Tabii festival içinde başka bir takım organizasyonlar da var. Fakat Elazığ'da yaşanan deprem dolayısıyla organizasyonlarımızın çoğu iptal edildi. Bu duyarlı anlayış için de teşekkür ediyorum. Elazığ'da yaşanan depremden dolayı bu acıyı en iyi bilen bizler olarak oradaki vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Rahmete kavuşan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır diliyoruz. İnşallah bundan sonraki temennimiz daha fazla vefat haberinin alınmamasıdır. Bu dileklerimizle ben de teşekkür ediyorum size.
Gelsin araba. Evet, Kaymakam Bey'den alalım. Evet, Sayın Kaymakamım.
Öncelikle mahallemize hoş geldiniz. Ben öncelikle bugün dün akşam Elazığ'da meydana gelen deprem nedeniyle bütün vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Bu festivali düzenlediği için de Sayın Muhtarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Bu gibi festivaller insanların bir araya gelmesini sağlıyor ve dayanışma duygularını artırıyor. Ben festivalin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize, tüm halkımıza saygılar sunuyorum.
Sakarya Hendek Dikmen Mahalle Muhtarı Menderes Aybaz. Evet, bu yıl ikincisi Hamsi Festivali düzenlediğimizin ikinci yılı. Hendek Dikmen Köyü Derneğimizle birlikte muhtarlık olarak beraber bu yılda ikinci Hamsi Festivali'ni düzenledik. Öncelikle buradan Elazığ'da deprem oldu. Depremden dolayı bazı müzik sistemini falan iptal ettik. Oradaki bütün ölmüşlerimizin ruhuna bir dua okuttuk. Orada ölenlerin ailelerine Cenab-ı Allah sabırlar versin. Yaralılara acil şifalar versin. Gerçekten vatandaşlarımız çok güzel, duyarlı bir şekilde geldiler. Teşvik ettiler. Hendek Kaymakamımız olsun, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız geldiler. Çok çok gelenlere teşekkür ediyorum. İnşallah bunun devamında diliyoruz.
Kaç kişilik hamsi dağıttınız?
5000 kişilik yaptık şu an ve devam ediyor.